Ben Mertcan Işık, Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Elektronik devresi laboratuvarı dersi iki için ödevi yaptım. Ve şimdi ödevi göstereceğim. Ee, numaram iki yüz iki yüz beş sıfır yirmi dokuz. Şöyle de bir devre tasarladım. Şuradaki e, D üç çıkışını dirence bağladım. Direnci kondansatör ve opamp'a bağladım. Direnci opamp'ın artı bacağına bağladım. Opamp'ın eksi kısmını ise çıkış yerine bağladım. Çıkışı da A sıfıra bağladım ve şu şekilde bir devre elde ettim. Bu da kodu. Şimdi kodu çalıştıracağım. Şuraya basıyorum. Yük, yüklendi. Buradan seri çizgiye basıyorum. Ve bu şekilde ödevdeki devrenin aynısını elde ediyorum. İyi günler.